Evet Nazcığım, diyet önemli. Çikolata, fındık, fıstık, ceviz yok.
Tamam.
Yüzünle oynamak yok. Gün aşırı iki günde bir en geç banyo yapmalısın. Saçın yüzüne temas etmemeli. Yastık kılıfını sık değiştirilmeli. İki güne bir muhakkak, çok önemli. Sabah akşam yüz yıkanır ve nemlendirilir. Kural bu. Nemlendirici olarak La Roche'un hassas ciltler için olan sivilce yapmayan toleran ultra flutunu yazdım. E, bunun üzerine sulfafur antibakteriyel sivilce kremini sivilcelerin üzerine ekstra sürüyorsun. Sabah akşam sürüyorsun bunu.
Tamam. Sadece nokta olarak.
Sivilcelerin üzerine evet ince bir tabaka halinde sürebilirsin.
Hı hı.
Çok tahriş etmez cildi. En son olarak da üzerine güneşten koruyucu sürüyorsun. Yani güneş koruyucun yoksa atıyorum La Roche'un bu ya tüm cilt tiplerine uygun yine fluid dediğimiz hani yağsız ciltler için, e, yağlı ciltler için yağsız olan flutunu alabilirsin.
Tamam.
Vereceğim bunu da. Bunun dışında ne yapıyoruz? Karbon peeling yapıyoruz sana. Akneyi azaltıyoruz. Altın iğne yapıyoruz. Altın iğne de izleri azaltmak için. E, aynı zamanda yağlanmayı baskılamak için düşük doz Zoretanin veriyorum. Burada ben iki kutu alabilirsiniz diye fazla yazdım. bir çarpı iki. Ama sen böyle günde iki tane almayacaksın şimdi. Önce biz akne ve izleri tedavi edeceğiz. Sonra total dozu tamamlayacağız Zoratenin'le ilgili. Sen haftada iki gün ya da üç gün alacaksın. Mesela pazartesi, perşembe, akşam tok iki tane alacaksın Zoratenin'i. Zoratenin aldığın gün alkol yasak. Fazla gereksiz ilaç almak yasak ve iki litrenin üzerine de su içeceksin. Kural bu.
Hı hı.
Ee, her karbona geldiğinde mutlaka azitro gibi bir antibiyotik alman lazım. Şimdi karbonu alacağız diyelim. Mutlaka annem bu ilaçları alacak. Azitroyu bugün tok karnı yemekten sonra içiyorsun. İlaçlar içildikten sonra hemen yatıp uzanılmaz. Çok geç vakitte ilaç içilmez. Birkaç saat dik oturacaksın, suyunu içeceksin. Bu bizim için de geçerli. Yani bu çok hap için bu geçerli. Yemek borusuna yemek kaçmamalı, ilaç kaçmamalı. Ona dikkat edeceksin. Dediğim gibi bol su içmeye, cildini nemlendirmeye, güneşten korumaya özen göster. Ben sulfafur dışında şimdilik sana bir krem vermeyeceğim. Ama hani Azelderm'i de arada haftada bir iki gece sürebilirsin. O göstermiş olduğun niasinamid serumu da haftada bir iki kez sürebilirsin. Stres yapma ama bir zaman alacak.
Hı hı.
Seninki kistik akne, zor bir akne türü. Hem genetiksel hem bir hastalık. Ee, bunu yenmemiz için bir, yani sen de göreceksin, üçüncü dördüncü ayında çok iyi olacaksın. Yani bu tedavileri başlayınca hemen süper olmayacak. Yani üçüncü dördüncü ayında farkı anlayacaksınız. Çok daha iyi olacaksın. İnşallah e, Haziran'da zaten pırıl pırıl olur diye tahmin
Tamam.
Ay hadi inşallah.
ediyorum. Tamam mı?
Tamam.